Dünya Temizlik Günü ile ilgili bir etkinliğe daha ev sahipliği yapıyoruz. Gerek çalışma arkadaşlarımız, gerekse sivil toplum kuruluşlarımız, çevreci dostlarımızla beraber bugün Kilimli Koyu'ndayız. Temiz bir doğa için, buradaki mirasın bizden sonraki nesillere aktarılabilmesi için sorumluluğumuzun gereği nasıl bulmak istiyorsak öyle bırakmalıyız. Dünya Temizlik Günü kutlu olsun.
Bugün 16 Eylül Dünya Temizlik Günü nedeniyle bu coğrafyada temizlik yaptık. Umarım bir farkındalık yaratmış oluruz.
Belediye başkanımıza çok teşekkür ederiz. Yani bu duyarlılığı için. Bu topraklar bizim. Bu çevre bizim.
Bu etkinlik için öncelikle duyarlılığından dolayı İlhan Ocaklı'ya çok teşekkür ediyorum. Torbalarca çöp topladık burada. Geliyoruz, güzelce denizimize giriyoruz. Burada pikniğimizi yapıyoruz ama lütfen giderken de çöplerimizi götürelim.